Dedim ki Adnan için. Adnan dedi Melis'i karşısına almak istemediği için şey diyor.
Evet, Adnan Melis'i karşısına almıyor çünkü Adnan Melis'le baş edemeyeceğini biliyor.
Melis'e dedi ki dün, benim dedi burada en sevdiğim gelin adayı Melis dedi.
Çünkü Melis'i...
Ben de dedim ki evet karşına almak istemediği için Melis'i seviyor dedim yani.
Korkudan.
O da dedi ki ben dedi eğer dedi strateji uygulasaydım, prim yapmak isteseydim Melis'i karşıma alırdım.
Korkudan.
Ya bunları düşünüyor adam, anladın mı? Prim <laughs> yapabilseydim, şunu yapabilseydim. Ha ben Melis'i karşıma alıyorum çünkü prim mi yapmak istiyorum?
Melis koruyacak ya onu.
Bu mu amacım yani?
Ya Allah aşkına ya.
Al hiçbir şey yapmıyorum.
Açık ve net arkadaşım, Melis çok zeki bir kız.
Gidip bulaşırım istesem.
Adnan Melis'le baş edemeyeceği için Melis'i karşısına almıyor.
Melis inanıyor ki Adnan'a.
Hiçbiri Melis'i karşısına almıyor çünkü Melis gerçekleri söylüyor. Anladın mı? Melis takır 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 doğruları söylüyor. Onlara da bu doğrular ağır geliyor. Melis de karşısına almıyor. Çünkü Melis ona laf söylüyor ama zoruna gidiyor. Açık ve net.
Ya almıyor, almak da istemiyor.
Helal olsun Melis'e. Geliyor. Ne deniyor kız dinle.
Benim hakkımda ne konuşuyorsunuz kanka?
Komik geliyor ya.
Dedim ki Adnan benim düşmanı bellemiş. İşte Melis'i karşıma almıyorum demiş. Ben dedim ki Melis dedim doğruları söylüyor.
Yine buna gülüyorum.
Melis'ten korksun dedim. Melis'i karşısına alamıyor. Çünkü Melis gerçekleri takır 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 söylüyor dedim.
Ya bu Ayça ya.
Aman ne gerçekler.
Nebe?
Başka bir şey gülüyorum. <laughs> Söylerim sonra. Yine diyorum.
Sana üzülüyorum.
Adnan beni düşman olarak görüyormuş kanka. Böyle 4 tane düşmanı varmış.
Seni sevdiğim güne lanet ediyorum.
Tabii sen.
Ben, Ceyda, Nur, sen.
Evet.
Düşmanlık görmemiş. Melis benim en yakın arkadaşım diyormuş.
Ağzım.
Dur kanka dur silelim. Melis benim en yakın arkadaşım diyormuş. Dedim ki Melis'ten Melis. Melis'ten dedim korkusuna dedim doğru dedim en yakın arkadaşı diyorum. Melis'i karşısına alamıyor çünkü hiçbir dedim. Çünkü Melis takır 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 doğruları söylüyor. Melis'le baş edemiyorlar dedim. Çünkü Melis çok zeki bir kız dedim.
Niye benle baş edebiliyor musun? Ben de lafını vermedim.
Senle de edemiyor.
Bunda da öyle.
Seni karşısına alıyor, Melis'i yanına alıyor.
Bir şey söyleyeceğim.
Bizimki de aptal ya gidiyor onun yanına yani.
Ama ben Adnan'ı çok seviyorum.
Ceyda'yı yazdırdı, yollattı erkekler evine.
Ha, bir kavga et bak nasıl düşmanı belliyor seni.
Erkekler evine Ceyda'yı yazdırdı, yollattı.
Ben de çok seviyordum.
Tamam mı? Hadi biz aramızda tartışıyorduk.
Ama ben şunu anlamadım.
Ceyda'yı gönderen kendisi, biz ona hiçbir zaman laf sokmadık ama Murat gitti diye bana sokmadı laf kalmadı.
Kanka benim fanlarım yazmış.
Kardeşim
Sanki Murat'la çıktığımda.
Adnan şey yazmış işte benim için. Melis'in fanı yok falan filan.
kim yazmış?
İşte sabah gördük işte şeyle Hazal'la.
Ha. Kim yazmış bunu?
Fanlarım yazmış.
Ha.
Adnan'ı da etiketlemişler. Melis demiş Adnan'ı çok seviyor diye demiş hani her zaman onun yanında. Ondan sonra Adnan da onun arkasından konuşuyor işte Melis'in fanı yok falan diye demiş. Ondan sonra biz işte çocuk çoluk çocuk gibi demiş milletin resminin altına kötü yorumda bulunmuyorsak onun fanı değiliz anlamına gelmiyor. Sadece demiş saçma sapan davranmıyoruz diye fanlarım yazmış. Bir sürü kişiyi de etiketlemişler falan, bir sürü resimler falan paylaşmışlar. Ben de çok şaşırdım Adnan'ın benim arkamdan hani böyle bir şey konuşmasına erkekler evinde. Çünkü hani biz Adnan'la bu kadar yakınız, niye böyle bir yorumda bulundu?
Batuhan o kadar laf söylüyor demişler ama Batuhan Ayça'yı yazmadı, başkasını yazdı, biz yazdık Ayça'yı.
Evet. Bence Batuhan seni yazması gerekiyordu o kadar laf söyledikten sonra.
Ben evden
Haklılar bence.
Sen iste, kısmetse olur. Sen yeter ki sev, kısmetse olur.
Düşlerin seni bulur. Sen yeter ki sev, kısmetse olur. Kısmetse olur.